Lütfen dikkat! Bu videoda gördüğünüz salak ve anlamsız hareketleri sakın hiçbir yerde denemeyin. Bütün güvenlik önlemleri alınarak yapılmaktadır. Sayko Normal ailesi. Herkese merhaba. Ben Sayko Normal'den Mert Kan.
Ben Arap.
Ben Halil.
Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Aslında bir deneye giriyor bu. Acı biber, sumak, e, nane ve çayı tütünle sarıp tadına bakacağız, içeceğiz, deneyeceğiz. Nasıl olduğuna bakacağız. Ne yapalım?
Çaydan mı başlayalım?
Dönelim mi?
Nasıl?
Nasıl abi?
Lan fena değil aslında. Şeker var mı?
Bir tane daha çek de abi.
Şey bir, bir fırt daha koy bakayım.
Sonra ben alayım. Merak ettim abi.
Aa, elim yandı.
Kokusu geldi lan çayın.
Bu da kebap kokuyor ya.
<coughs> Oğlum. <coughs>
Terledim.
Ne oğlum lan?
Bak bakayım ya. Ben ben bir şey demiyorum çay için hiç. Bir şey demiyorum. Yani güzel, yani çirkin değil. Sigaranız yoksa evde sarın için abi. Nasıl kardeş?
Buradan kapıya kadar gider bu arada.
Beğendim bu çirkin.
Naneyi ben yakıyorum.
<laughs> Neden bunu sen yakacaksın? <laughs>
Abi.
Nasıl? Güzel mi?
Abi bu efsane. Abi bu çok güzel.
Hı.
He.
He.
Bak bakayım tadına.
Koydum ona da ben de içime baba. <laughs>
Ama hiç de legal bir tat değil.
Bitirme yalnız.
Kimde düşerse.
Bence bu güzel ya.
Hadi bence oyunun devamı öyle olsun.
Bu içilir hacı ya.
Neyse.
Yok yok.
Tamam kapatın.
Tamam bunu söndürdüm.
Bu, bu içilir ya.
Bu içilir abi.
Bunun gideri var.
Şu ya çay da giderliydi.
Evet. Çay, çay yapmayın, bundan yapın için. Daha güzel.
Yani na- ama şimdi şöyle bir şey var.
Ya da çayla bunu karıştırıp için.
Saf nane kötü abi. Hani saf nane içersen bence bu kadar güzel olmaz.
Bence de.
Hafif bir tütün var içinde. Adıyaman tütünü. Buyur kardeşim. Sumağı sen yakıyorsun. Bakalım. Nasıl abi?
Bilmiyorum, tat gelmiyor şu an ağzıma.
Nasıl gelmiyor?
Bir vur bakayım ya. Sumak koktu bura. Kebap koktu amına koyayım.
Harbiden ke... Tadı yok.
Tadı nasıl? Hı hı.
Bir dakika lütfen. Lütfen sıraya uygun gidelim.
Ama ama kokusu kebap gibi. Harbiden kebap gibi kokusu.
Abi harbi kebap kokuyor yani şu an.
İç bir.
Gerçekten mangal falan yaparsınız
Ben bir tat alamıyorum
Abi bu bir
ya.
ama
Onun gibi.
şey diyeyim mi? Üç buçuk acılı Adana bu ya.
bir tadı yok ama kebap gibi kokuyor yani.
Aynen abi, hani şöyle bir mangal yaparsın aileyle falan, aynı o tat yani, başka bir şey değil bu.
Aynen.
Tadı var lan, nasıl yok?
Bana gelmedi abi.
Ama gider.
İçilir de içilmez de.
<laughs>
Olsa içerim.
Ben hala kokuya baksana be ya.
Olmazsa aramam.
Bildiğin kebap kokuyor.
Aslında var ya, bunu yakacaksın komşulara ipneliğine mangal yapıyor gibi milletin canı çekecek.
<laughs> İç bakayım.
Dur bakayım.
Sen tadı alıyor musun?
Biraz fazla çekersen geliyor. Çok aptal bir tadı var.
Abi net hiçbir şey. Sanki boş yapmış.
Aynen değil mi? Sadece duman çıkıyor ama koku geliyor.
Ben mi aldım tadı bir tek ya?
Yok abi bunda yani. Bunda bir şey yok. Gerçekten yok. Yani boş.
Koku geliyor ama tat yok. Gitti nazar.
Baksana kırmızı kırmızı olmuş filtre ya. Biliyorum.
Su getirin lan şuna.
Abi kokuya bak
Yok yok.
İstiyor
ya.
Otur otur.
musunuz? Ya içmiyorsak bir bildiğimiz var işte
Bir fırt daha alacağım.
Nasıl?
sayın seyirciler.
Bak dumanı tutuyorsun ya, sıkıntı yok. Tam verdiğinde bu boğazın mı oluyor artık bilmiyorum.
Şura böyle gıcır gıcır oluyor değil mi?
Benim şu an burnum yanıyor zaten.
Böyle gıcık oluyor bura değil mi?
Ah.
Heyecanlandım.
Oğlum kebap koktu lan.
Harbi karışık oldu biraz.
Yok mu dolapta et met ya? Oğlum ne yapıyorsun ya?
Kusma ağzına. Tırsma öyle ya.
Abi çok kötü. Yak yak onu.
O sönmüş mü? Hı.
Yok yok açtı.
Ne yapıyorsun lan? Ha, bismillahirrahmanirrahim.
Bir fırt daha al bakayım. Bak bir kere geldim ve ardı arkası.
<coughs> Bu ne lan?
Bir daha bir fırt daha bir fırt daha.
Oğlum kusacağım. Oğlum bu çok kötü lan.
Bu çok iyi ya. Bu çok iyi.
Önce öksürmüyorsun.
Aynen.
Sonra bir şey geliyor öyle.
Ya nasıl diyeyim size, hani çekiyorsun içine, tamam mı? İçinde kalırken bir şey yok. Tam verirken bir kere öksürdün mü sıçtın. Dur bakayım.
Abi sökmek yok mu? Tükürmem lazım. Oğlum bu çok kötü lan.
Yok ha. Kameraman.
Abi bu çok kötü ya.
Gördün mü niye içmediğimi?
Bu karışık abi.
Şöyle kırmızı kırmızı olmuş bak bak.
Var bir kırmızı kırmızı olmuş ha.
Ha.
Nasıl karışık abi? Bence karışığın gideri olacak şunlardan dolayı.
Güzel bu.
Bakayım.
Bu içilir yani. Dene bunu bence. Bunda bir şey yok.
Aynen abi.
Senin maaşa bağlı bir şeyler.
Değil mi?
Bu bildiğin kebapla.
Biraz var. Aynen. Koku daha doğrusu ya. Tadından bir şey gelmiyor bunda ama. Bu çok kötüydü ya.
Abi çok kötü o ya. Aha acısı geldi herhalde.
Pul biberli yeri bana koymuş.
Gastrit azacak şimdi çocuğun.
Azdım mı evlat?
Azdım.
Azdın mı?
Kudurdum.
Vallahi arkadaşlar bak net söylüyorum, bu gider. Şu tütünle beraber efsane gider.
Bundan tat gelmiyor. Bu dangerous abi.
Bu, bu, bu gitmez abi. Bunu bunu sakın dene.
Bu, bunu dangerous yani. Bunu
Zaten hiçbirini denemez de normal bir insan.
karıştırırsanız da gider yani. İçilir bence.
Karıştırınca da kebap gibi oluyor böyle. Öyle diyeyim size.
Canı kebap çeken varsa
Aynen.
Ciğerim yanıyor.
Paranız yoksa kebaba, öğrenci bizim gibiyseniz.
olur yani. Sıkıntı yok.
Neyse o zaman. Kapatalım abi.
Kapatalım abi.
Videomuzu beğendiyseniz
Oh.
Really, nigga?
Videomuzu beğendiyseniz Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve abone olmayı unutmayın.
Really, nigga?
Ben Sayko Normal'den Berkan.
Hoşça kalın. Good goodbye motherfucker.
Yeah bitch. Oh my god. Ah!